Öyle diyelim. Şimdi belediye hizmetlerinde yapılan mesela sizin gözlemlediğiniz, sizin tarafınızdan hatalar var mı ya da borçlanma mı? Çünkü konu olarak hep belediyenin borçlarıyla ilgili gündemde ya da borçlanmasıyla ilgili ya da ne bileyim biz bilmiyoruz şu an borcu nedir ne değildir gibi kimsenin üzerinde bir söylem yapamam ama sahalarda bunlar konuşuluyor. Siz bu konuyla ilgili tavrınız ve tutumunuz ne olacak? Ya da sizin bakış açınız ne bu konuya?
Şimdi Sayın Ömer Çetin Ertuğrul Bey'e çağrı yapıyormuş. Borcunu as, borcunu as diye. Ben de takip ediyorum. Borcunuzu asın diyor. Yani şu anki borcunuz ne? Onu da asın, onu açıklayın diyor. Benim borçla ilgili tavrım şu. Mustafa Kemal Atatürk Osmanlı Devleti'nden çok ciddi borçlar devraldı. Bir tanesini bile Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin camından aşağı sarkıtmadı. Bir kamu kurumunun, devlete ait bir kurumun borcu o kurumun namusudur. Penceresinden aşağı sarkıtmak da namuslu bir hareket değildir. Bu benim, ben Türk ocaklıyım. Benim ocak geleneğime aykırı geliyor. Bir kurumun borç, bir kurumların, şirketlerin borçları olabilir. Bu gayet doğal bir şeydir. Ben bu borcu kabul ediyorum. Erbaa Belediyesi'nin bir borcu olduğunu biliyorum ve bu borcu kabul ediyorum. Bu borcu da ödemeyi taahhüt ediyorum. Bu Erbaa Belediyesi'nin ve Erbaalı'nın namusudur. Ama bu borcun içerisinde Sayın Karagöl'ün şahsi olarak kullandığı, yargıya intikal etmesi gereken bir boşluk, bir açık varsa, Erbaa'nın parasını Erbaalı'nın dışında bir yere kullanmışsa ya da şahsi olarak bir konuda kullanmışsa, yani seçim propagandasında kullanıyor mudur, iş gücünü kullanıyor onu biliyorum. Şahsi olarak kullandığını düşünmüyorum. Öyle bir adam değil çünkü kendisini tanıyorum. Dolayısıyla ama belediyenin gücünü, iş gücünü ve çeşitli imkanlarını propagandasında kullanıyor. Eğer bu borcun içerisinde de bu meseleye konu teşkil edecek, yargının gündemi oluşturacak bir konu varsa bunu yargıya taşırım, yargı halleder. Belediyenin borcunu da kabul ediyorum, ödemeyi taahhüt ediyorum ve galeyana gelip de herhangi bir şekilde bir borç falan da sarkıtmasın. Bu işler Erbaa'ya yakışan işler değil. Yani o borcu ben kabul ediyorum. Miktarını da biliyorum. Bu kamu kurumudur, belediyedir. Tabii ki bir borcu olacak. Ama o borca iştigal, bir hizmet var mı Erbaa'da diye soruyorsanız, Ertuğrul Bey'in şu an Erbaa Belediyesi'ni soktuğu borç kadar bir hizmeti yok. Hiçbir şey yok. O borcun karşılığında hiçbir şey yok Erbaa'da. Öyle bir para borçsa eğer Erbaa'da çok daha büyük işlerin olması gerekir. O işler yok Erbaa'da. Bunu söyleyebilirim. Ama borç adına borcu sarkıtmasınlar. Ben de o borcu kabul eden bir belediye başkanı adayıyım.